Katrina'dan sonra ölmeye yüz tutan kent 10 yıl sonra eskisinden de güçlü hale geldi.
10 years later,
Felaketten 10 yıl sonra kente bakıp belki de tarihin en büyük yeniden doğuşlarından birine tanık olduğumuzu görmek bizi gururlandırıyor.
New Orleans artık daha genç bir nüfusa sahip. Belediye Başkan Yardımcısı Andy Copeland bunun nedeninin kentin müziği, yemekleri ve kültürüyle gençleri kendisine çekmesi olduğunu söylüyor.
we have,
Bugün Katrina öncesine göre 500 tane yeni restorana sahibiz. Yani nüfusumuz azaldı ama daha fazla lokanta var.
Kentte başka değişimler de yaşandı. Altyapı ve okullar iyileşti. Nüfus azaldı ama nüfus yapısı çeşitlendi. New Orleans Veri Merkezi'nden istatistikçi Alison Plyer, kent nüfusunun 385 bin olduğunu ve bunun 2000 sayımına göre 100 bin kişilik bir düşüş anlamına geldiğini söylüyor.
The city has about 100,000 fewer African Americans
Kentte Katrina öncesine göre 100 bin daha az siyah var. Beyazların sayısı da 10 bin azaldı. Latinler ile Asyalıların nüfusu ise arttı.
Latinler Teksas ve diğer eyaletlerden inşaatlarda geçici işler için geldikten sonra kentte kalmış.
in Louisiana and.
Katrina sonrası evlerin tekrar inşa edilmesi yıllar sürdü. Birçok işçi de buraya yerleşti.
Yardım çalışmalarına gelen gönüllü gençlerin bir kısmı da New Orleans'da kalmış. Kentin yeni demografisi bazı alanları değiştirmiş. Ancak Plyer kentin otantik havasının değişmeyeceğini söylüyor.
New Orleans değişmedi ya da daha önce hiç olmadığı bir havaya bürünmedi. Burası hala bildiğimiz New Orleans.
Kent liderlerinin önündeki zorluk bu değişimin meyvelerinden kentin tüm nüfusunun yararlanmasını sağlamak. Çağrı Tanyol, Amerika'nın Sesi, Washington.